Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ısı alışverişi. Sıcaklıkları farklı maddeleri bir araya geldiklerinde ısı alışverişinde bulunurlar. Isı alışverişinin gerek ve yeter şartı maddelerin sıcaklıklarının farklı olması. Yani iki maddenin ısı alışverişinde bulunabilmesi için e, sıcaklıklarının farklı olması lazım. Hal değişimi yoksa ısı veren maddenin sıcaklığı azalır, ısı alan maddenin ise sıcaklığı artar. Isı sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru transfer edilir. Yani ısı iç enerjisi büyükten küçüğe doğru dememiz pek doğru değil. Isı sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru transfer edilir. <clears throat> Isı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Bu durumdaki maddeler ısıl dengededir. Gelelim ısıl denge terimine. Termodinamiğin sıfırıncı yasası olarak bilinir. E, sıfırıncı yasası denilmesinin sebebi termodinamiğin dört tane yasası vardır. Birinci, ikinci, üçüncü yasa bulunduktan sonra bu yasa olması gerektiği düşünülmüş, bu yasa bulunmuş ve bunun başta anlatılması gerektiği için buna diğerlerinin isimlerini değiştirmemek için sıfırıncı yasa olarak isim verilmiş. Termodinamiğin sıfırıncı yasası şu. Eğer A cismi hem B cismi hem de C cismi ile ısıl dengede ise B ve C cismi ısıl dengededir. Yani bu şu demek, A ve B'nin sıcaklıkları eşit, A ve C'nin de sıcaklıkları eşitse o zaman B ve C'nin sıcaklıkları eşit demektir. Yani bunlar ısı alışverişi yapmazlar. Isı alışverişinin bittiği durumdaki sıcaklığa denge sıcaklığı denir. Kapalı sistemlerde kapalı sisteme adiabatik sistem de denir. Adiabatik sistemlerde alınan ısı verilen ısıya eşittir. Örneğin şöyle bir kapalı bir sistemde sıcaklıkları T bir ve T iki, kütleleri M bir ve M iki, öz ısıları C bir ve C iki olan iki madde düşünün. Bu ikisi bir araya geldiği zaman sıcaklığı büyük olan M birden sıcaklığı küçük olana doğru bir ısı transferi gerçekleşir. M birden M ikiye doğru ısı transfer edilir. Ee, M bir ısı verdiği için sıcaklığı azalır, M iki ısı aldığı için sıcaklığı artar. Ta ki bunun her ikisinin de sıcaklıkları eşitleninceye kadar, yani maddeler ısıl dengeye ulaşıncaya kadar. Bu durumda kapalı sistemlerde alınan ısı verilen ısıya eşittir. Sıcaklığı T iki olan maddemiz ısı almıştır. Sıcaklığı T bir olan ise sıcaklığı azaldığı için ısı vermiştir.
Alınan ısı verilen ısıya eşittir dedik. Q alınan eşittir Q verilen. Daha önce de söylemiştik, ısı alışverişi yoksa e, ısı kelimesini kullanamayız demiştik. Pekala, alınan ısı kim? M iki kütleli cisim almış. M iki, C iki, sıcaklık değişimi delta T iki. Diğer için M bir, C bir, delta T bir. Buradaki delta T'ler sıcaklığı büyük olandan küçük olanı çıkararak buluruz her zaman. Burada karıştırılır. Buraya dikkat. Şimdi e, C iki şu ne yaptı? Sıcaklığı arttı. T denge eksi T ikiden hesaplanır. Burası T denge eksi T ikidir. Diğeri ise T bir eksi T dengedir. Devamını getirecek olursak M bir C bir şuraya yazdım. M iki C iki buraya yazdım. Ne demiştik? Adiabatik sistemlerde, kapalı sistemlerde alınan ısı verilen ısıya eşittir. Devam edelim. Şimdi burada bir iki notumuz var. Isı sığaları eşit olan, yani M C'leri eşit, yani M bir C bir eşit M iki C iki ise ısı sığaları eşit olan cisimler bir araya geldiklerinde hal değişimi olmuyorsa, bu önemli, hal değişimi olmuyorsa denge sıcaklığı cisimlerin sıcaklıklarının aritmetik ortalamasına eşittir. Yani birinin sıcaklığına T bir, diğerininkine T iki dersek bu durumda denge sıcaklığı T bir artı T iki bölü ikidir. Ha, üç tane sıvıyı karıştırdık veya üç tane madde söz konusu. O zaman T bir artı T iki artı T üç bölü üç olacaktır. Bir başka notumuz. İki cisim bir araya geldiğinde hal değişimi olmuyorsa denge sıcaklığı ısı sığası büyük olana daha yakındır. Örneğin T bir ve T iki sıcaklığında iki cisim düşünelim. Bunun sıcaklığı T kadar olsun. Bunun sıcaklığı iki T, üç T kadar olsun. Eğer bunların M C'leri ısı sığaları eşit ise o zaman denge sıcaklığı iki T olacaktır. Yok, M bir C bir M iki C ikiden daha büyük ise burada C bir diye gösterilen şey M bir C bir, C iki diye gösterilen şey M iki C iki, yani sığayı C ile göstermiş. Eğer M bir C bir M iki C ikiden büyükse, yani bunun ısı sığası daha büyükse o zaman denge sıcaklığı T ile iki T arasında. Yok, M iki C iki daha büyük ise o zaman iki T ile üç T arasında olur. Yine bununla ilgili bir başka notumuz var. Denge sıcaklığını hesaplamayla ilgili notumuz şu.
Sıcaklıkları T bir ve T iki olan, kütleleri M bir, M iki, öz ısıları C bir, C iki olan iki sıvı ısıcıya atılmış bir kapta karıştırılmış olsun. Karışım denge sıcaklığını hesaplamanın bir başka yolu da şudur. <clears throat> T denge karışıma giren toplam ısı bölü toplam ısı sığası diyebiliriz. Yani şudur. M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki kaç tane varsa bölü M bir C bir artı M iki C iki yine kaç tane varsa. Buradan denge sıcaklığını hesaplamak biraz daha kolaydır. Hemen bir örnek çözelim bununla ilgili. yirmi gram kütleli otuz santigrat derece sıcaklığındaki su ile, şöyle bir tane suyumuz var. Kütlesi M bir yirmi gram. Sıcaklığı T bir otuz santigrat derece ile kırk gram M iki kırk grammış. Kütleli kırk beş santigrat derecedeki e, su yeterince büyük bir kapta karıştırılıyor. Bu durumda buna göre ısıl denge sağlandığında karışım denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur denilmekte. Şimdi sıcaklığı büyük olan sıcaklığı küçük olana ısı verecektir. Birinin sıcaklığı otuzdu, diğerinin sıcaklığı kırk santigrat dereceydi. Sıcaklık ekseni burası. Sıcaklığı büyük olan ısı verdiği için sıcaklığı azalacak, diğeri ısı aldığı için sıcaklığı artacaktır. Diğerinin sıcaklığı kırk beşti. Buradaki sıcaklığa da T denge. Şu kırk beşi maviyle yazalım. Alınan ısı verilen ısıya eşittir demiştik. Q alınan eşittir Q verilen. Yani M bir C bir T bir delta T bir eşittir M iki C iki delta T iki. Ee, birincinin sıcaklığı nedir? Ee, kütlesi yirmi. Suyun öz ısısı C su soruda verilir arkadaşlar. bir kalori bölü gram çarpı santigrat derece. Bunun sıcaklık değişimi T denge eksi otuz. Diğerinin kütlesi kırk gram. Öz ısısı bir. Sıcaklık değişimi kırk beş eksi T denge.
Biraz matematik yapalım buradan. yirmi ile kırkı sadeleştirelim. iki. Tekrar yazıyorum. T denge eksi otuz. iki çarpı kırk beş eksi T denge. Dağıtalım bunu. doksan eksi iki T denge. E, T denge eksi otuz. T dengeyi bu tarafa atarsak üç T denge. otuzu diğer tarafa atarsak yüz yirmi olur. Buradan denge sıcaklığı kırk santigrat derece olarak bulunur. İlerliyorum. Öz ısıları C, iki C. K L cisimlerin kütleleri sırasıyla M, üç M ve M'dir. Şimdi hemen yazarak gidelim. K, L. Bunların öz ısıları C ve iki C'ymiş. Kütleleri üç M'e M'miş. Isı yalıtılmış bir ortamda şekildeki bir araya getirildiklerinde K, L cisimlerin başlangıçtaki sıcaklıkları altı T ve T olduğuna göre ısıl denge sağlandığında cisimlerin denge sıcaklığı kaç T olur? Şimdi diğer denklemden kullanalım. Denge sıcaklığı karşıma gelen toplam ısı bölü toplam ısı sığası demiştik. Yani M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki. Evet, kütlelerini yazarsak K'nın üç M, öz ısı C, sıcaklığı altı T. Diğerinin yazacak olursak kütlesi M, öz ısı iki C, sıcaklığı T bölü üç M çarpı C artı M çarpı iki C diyebiliriz. Şimdi şurada biraz kalabalıklıktan kurtaralım. Her tarafı M C parantezine alıp götürdüğümüzü düşünecek olursak şunları M C'lerden kurtaralım. Biraz sadeleştirelim. on sekiz T artı iki T bölü beş. yirmi T bölü beşten dört T çıkar. İlerliyorum. dört yüz gram kütleli yüz santigrat derece sıcaklığındaki bakır üzerine on santigrat derece sıcaklıkta otuz altı gram su dökülüyor. Isı alışverişi yalnızca su ve bakır arasında olduğuna göre denge sıcaklığı nedir denilmekte. Şimdi bakır ve su. Bakırın kütlesi dört yüz grammış. Sıcaklığı yüz santigrat dereceymiş. on santigrat derecede otuz altı gram suyumuz var. Ee, bakırın öz ısısı şurada verilmiş, suyun öz ısısı da verilmiş. Şimdi önce denge sıcaklığını bulalım. Denge sıcaklığı T denge M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki. Burada yerine yazacak olursak e, kütlesi dört yüz gram, bakırın öz ısısı sıfır virgül sıfır dokuz, sıcaklığı yüz artı su için kütle otuz altı gram, e, öz ısısı bir, sıcaklığı on bölü M C'lerini yazıyorum. dört yüz çarpı sıfır virgül sıfır dokuz artı otuz altı çarpı bir. Biraz matematik yapacağız. Şuradan bir, iki, sıfır virgülü götürürsek otuz altı yüzde çarparsak üç bin altı yüz artı üç yüz altmış bölü otuz altı artı otuz altı. Yukarı ve aşağıya otuz altı parantezine alıp sadeleştirecek olursak yukarıda yüz artı on bölü bir artı bir, yüz on bölü ikiden elli beş santigrat derece olarak hesaplarız. Şimdi gelelim B seçeneğine. B'de bizden istenen şey bakırın kaybettiği ısı kaç kaloridir? Şimdi bakırın başlangıçtaki ısısıyla son durumdaki ısısı arasındaki fark kaybettiği ısı olacaktır. Birinci durumda bakır için M C delta T'yi hesaplayacak olursak bakırın kütlesi dört yüz gram, öz ısısı sıfır virgül sıfır dokuz çarpı yüz dersek şununla şunu sadeleştirelim, dokuz çarpı dört otuz altı üç bin altı yüz kalorisi varmış. İkinci durumda yine M C delta T'den hesaplayacak olursak e, kütlesi dört yüz, öz ısısı sıfır virgül sıfır dokuz, e, son durumda sıcaklığı elli beş. Şuradan iki sıfır götürelim. otuz altı çarpı elli beş. Hayda, şimdi bunu çarpacağız. Şimdi otuz altı çarpı elli beş dersek yüz seksen, yüz seksen, sıfır, sekiz, dokuz, bir, bin dokuz yüz seksen kalori. Aradaki fark bakırın kaybettiği. Q kayıp üç bin altı yüz eksi bin dokuz yüz seksen. Şuraya yirmi versek iki bin yapar. bin altı yüz, bin altı yüz yirmi yapar. bin altı yüz yirmi kalori kaybetmiş diyebiliriz. İlerliyorum. Biraz uzun sürdü. Özdeş ve sabit debili. Özdeş demek her bakımdan aynıydı. Sabit debili yani birim zamanda akan sıvı miktarı aynıymış. K L musluklarından akan suların sıcaklıkları otuz santigrat derece ve altmış santigrat derece. Bundan otuz santigrat dereceymiş. Bundan altmış santigrat derece. Her ikisi de su akıtıyor. Boş kabın bir bölü üçü aynı anda açılan K L muslukları ile doldurulduktan sonra L musluğu kapatılıyor. Şimdi bunun üçte biri şuraya H dersek şurası iki H. üçte birin ikisi birlikte doldurmuş. Demek ki yarısını bunların akış hızları da aynıysa o zaman K'dan e, V kadar akmışsa L'den de V kadar otuz santigrat derece altmış santigrat derece. Pekala. Kalan kısmı K musluğuyla dolduruluyor. Kalan kısmı ise e, kaç V eder burası? Her H iki V ise iki H dört V yapar. dört V otuz santigrat derece. Denge sıcaklığı nedir diye sormakta. Şimdi K ve L'den akanları şey yapalım. K'dan akan beş V akmış. Her V'ye M dersek beş M. Sıcaklığı otuz santigrat derece. L'den sadece burası akmış. M kadar. Sıcaklığı ise altmış santigrat derece. Denge sıcaklığı M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki. Verilenleri yerine yazalım. Ee, beş M C'si bir sıcaklığı otuz, diğeri M C'si bir sıcaklığı altmış bölü beş M çarpı bir artı M çarpı bir. Yukarıdaki M'lerle aşağıdaki M'leri sadeleştirecek olursak yüz elli artı altmış bölü altı yapar. iki yüz on bölü altı. Ee, buradan e, üçe bölsek yukarıyı yetmiş, aşağıda iki, otuz beş santigrat derece olarak buluruz. İlerleyelim. Bir soru daha, benzer bir soru. Isıtıcıya atılmış boş kap aynı anda açılan K L musluklarından akan sularla yarısına kadar dolduruluyor. Kabın yarısını dolduruyormuşuz. Atıyorum burası H kadarsa burası da H kadarmış.
Ee, yarısına kadar dolduktan sonra L musluğu kapatılarak, yani bunun yarısını K yarısını e, K ve L birlikte doldurmuş. L musluğu kapatılacakmış sonra. K musluğundan akan suyla dolduruluyor. L musluğunun debisi K musluğunun debisinin iki katı. Yani L'den iki kat daha fazla akıyor. Yani buradan e, eğer K'dan V kadar akıyor ise, M kütleli akıyor ise kırk santigrat derece. L'den ise iki V akıyormuş yetmiş santigrat derece. Daha sonra L kapatılıp K ile dolduruluyordu. O zaman kalan kısmı şurası üç V ise kalan kısmı da üç V olur. üç V kırk santigrat derece ile doldurulmuş demektir. Denge sıcaklığı nedir diye soruyor. Şimdi tekrar K ve L'yi tespitlerimizi yazalım. K'nın, e, K'dan ne kadar akmış? V burada üç V daha dört V, her V'ye M dersek dört M kadar akmıştır. Sıcaklığı kırk santigrat derece. L'den akan iki V yani iki M. Onun sıcaklığı ise yetmiş santigrat derece. Yine denge sıcaklığı T denge eşittir M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki. Devam ediyorum. dört M çarpı C'si bir su için sıcaklığı kırk santigrat derece artı diğeri iki M C'si bir sıcaklığı yetmiş bölü dört M çarpı bir artı iki M çarpı bir. Yine M parantezini alıp aşağı ve yukarıyı sadeleştirecek olursak yüz altmış artı yüz kırk bölü dört artı iki yani üç yüz bölü altıdan denge sıcaklığını elli santigrat derece olarak buluruz. Evet. Bir soru daha çözelim. Yok, hal değişiminde kalalım.